Nasılsınız? Bugün sizlerle Melon'un yani yeni özellik gelmiş. Şimdi size onu göstereceğim. İlk önce bakın. Böyle bir tane kılıç var. Basıyorsun, bakın yeşil oldu. Rengini de değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar, çok güzel. Değil mi? Yeni özellik gelmiş böyle arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bakın of. Gördünüz mü? Hiç iyileşemez artık Melon. Bir de bu robotu bile keser. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Dur. Arkadaşlar, güzelmiş değil mi? Güzel diyenler like atsın. Kötü diyenler abone olsun. Bilmiyorum. Şimdi dur, başka yoktu. Arkadaşlar, başka bir şey daha vardı ama nerede o? Bilmiyorum. Aha. Arkadaşlar, bu silah da baya güzel. Bakın şimdi. Bakın yeni özellik. 3 2 1. Uf. Gördünüz mü? Melon'u ikiye böldü. Melon'u ikiye bölen bir tane silah var. Bir tane silah. Başkaları da var. Başka neydi? Arkadaşlar, bir de şu var. Bir de bekleyin. He. Nerede acaba? Nerede? Bekleyin arkadaşlar siz bir. Bakayım ben. Aa, bakın bunlar mesela bunlar. Bakın bir tane televizyon gibi bir şey. Basamıyorum. Bakın bu da böyle. Bu bir tane kamera arkadaşlar. Bakın. Kamera görüyor musunuz? Şu an çekiyor. Şu an kapattım. Bakın bu da kumanda galiba. Arkadaşlar. Bu kumanda. Bu kamera. Bu da galiba televizyon. Güzelmiş. Arkadaşlar, yeni özellikler bu. Var. Bunlar. İşte bu bir tane televizyon işte. Basılmıyor, bir şey yapılmıyor zaten. Bu da normal kamera işte. Bu da normal kumanda.
Bunlar da işte. Bunlar da yine özellik. Bu mesela bir tane motor. Motor, evet. İşte arkadaşlar yeni özellikler bu. Arkadaşlar bir de başka yoktu, evet. Yeni özellik gelince hemen video çekeceğiz. Tamam mı? Bekleyin arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bunları biliyoruz. Bunları da biliyoruz. Bakın. Bak şimdi. O ışıklar açıldı. A, B, C yazıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Bunlar da klima. Klima. Vay canına. He, ışıkmış. Arkadaşlar ben de hep klima sanıyorum bunu. Biliyor musunuz? Bakın. Bu meğersem ışık. Böyle buradan ışığı açabiliyorsun ve pili de var. Kapatalım en iyisi. Arkadaşlar bunu görmüşsünüzdür. Çünkü biz bir tane video çekmiştik ya. Şunu göstereyim işte. Vardı bu ya. Biz bir tane video çekmiştik bununla. Şimdi arkadaşlar güzelmiş. Güzel diyenler abone olsun. Kötü diyenler like atsın. Ama çok güzel diyenler like ve abone olsun. Tamam mı? Arkadaşlar bir de durun. Bu özellikleri göstereyim size. Burada bir tane böyle bir şey var. Böyle kırabiliyorsunuz. Bakın. Hop. Kırabiliyorsunuz böyle. Bu ne bilmiyorum. Bu böyle bir tane şişe. Evet arkadaşlar, bu bir tane şişe. Bekleyin. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bunlar. Yeni özellikler bunlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir de adı neydi? Bir de arkadaşlar bir keresinde bir tane video çekmiştik ya. Böyle Melon Sandbox'un arkadaşı oldu diye bir tane video çekmiştik. Şimdi onları gene şey yapacağız. Bakın şimdi. Hop hop. Hadi bakalım kıyafetleri de değiştirelim.
Şimdi geri gelirler. Böyle vardı ya, bir keresinde çekmiştik. Bir bakalım. Şimdi kendini hatırlar. Bekleyin arkadaşlar, siz bir dakika bekleyin. Çünkü ay. Bekleyin arkadaşlar siz. Ayakkabıları da giydireyim. Bekleyin arkadaşlar. Alamıyorum. Heh, tamamdır. Şimdi diğer melon sandbox'u yapalım. İlk önce ayakkabılar. Ayakkabılar çok zor çünkü. Evet. Arkadaşlar oyun donuyor. Özür dilerim, azıcık donuyor. Bir şey olmaz değil mi? Arkadaşlar bir de bekleyin. Dur. Tamamdır. <clears throat> Tamamdır. Şöyle yapalım. Tamamdır. İyi bakalım. Kendini hatırlar birazdan. Tamamdır. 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 Dur arkadaşlar, durun. Daha yapamadım. Bir dakika sürecek galiba. Allah. Tamamdır. Tamamdır. Heh. Şimdi bunlara bir tane bir şey atmalıyız. Kendilerini hatırlasın diye. 3. Aa, alamıyorum. Aldım aldım. Tamam lan. Dur şunu karış. Tamam, kırmayalım. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tamamdır. Bakalım kendilerini hatırlayacaklar mı? Ne oluyor? Bilmiyorum kanka. Ben de bilmiyorum ya. Ah, başım dönüyor. Ana. Hatırlıyorlar galiba kendilerini. Anam. Ne oluyor lan? Anam bismillah. Kanka arkamızda bir şey var galiba. Sen en iyisi kaç. Seni bağlayayım. Hayır. Tamamdır. Kanka ne oluyor? Bilmiyorum. Hadi gel silahlarımızı alalım o zaman. Dur ben tüfeğimi alayım. Ben de tüfeğimi alacağım. Tövbe. Kanka bir şey var mı acaba? Hey benim. Aa, kim? Kim o? Allah'ım ben seslendim duymuyor. Aman boşver. Şimdi şunlara bir tane canavar atayım. Vaa! Ana bismillah. Neden korktun? Aa! Git lan bak ateş ederim. He, ananı. Oo.
Aynı Squid Game'deki gibi vurdum. Aa, tam kafasından. Ateş. Hayır. Öldü. Ey ceset. Tamamdır şimdi. Şimdi de bu bıçağı alayım. Bu ne? Bilmiyorum. Aa, pembe bir tane bıçak. Aa. Aa, bu hareket ediyor. Şu an beni görmüyorlar çünkü. Aa, beni görmüyorlar. Arkadaşlar, bunu kesmesi uzun sürecek galiba. Ya ama silelim ya. Kanka, ne oluyor? Bilmiyorum. Biz en iyisi gidelim. Evet kanka. Dur, onu alayım en iyisi. Heh, dur. Dur. Aa, kanka bu ne? Oha, melon helikopteri. Çünkü bak, melon logosu var. Kanka. Galiba uçak süreceğiz. Hadi ne? Ne oldu kanka? Benim ehliyetim yok. Ama benim de ehliyetim yok. Ne yapalım, günün kârı. Hadi bakalım. Sen arkama binersin. Tamam. Ölürsen bana hakkını helal et. Sus lan. Şu silahı da kaldır ya. Evet, ben de kaldırayım. İyi. Heh, öne bindim. Kanka. Hadi korkma. Tamam. Ama değil. Bindim kanka. Amanin kanka. Bindim, yeminle bindim. Bindim bindim. Kanka, sakın kusma. Tamam. Anam. Dur dur. Aa. Kanka, ne oluyor? Öleceğiz. Lan ne diyor adam? Uçuyor uçuyor. Yarışmacımız yaşa. Amanin amanin amanin. Ha, tamam kanka, dur dur. Aman öleceğim öleceğim. Lan sus lan sus. Hadi bismillah diyoruz. Başla. Anam, ölüyorum. Lan aa, ehliyetim yok benim. Aa. Lan kanka. Anam. Kankam gitti. Arabadan çık. Çık çık.
Hı. Hı. Anam. Ah. Ay. Lan kanka. Ama biraz daha gelir o. En iyisi. Uçağa bineyim. Tamamdır bindim. Oh be. Lan kanka niye çıplak geldim? Kanka götüme bakmazsan iyi olur. Tamam tamam lan. <laughs> Amanin. Arkadaşlar siz de bakmayın. Ben. Amanin ayakkabıyı alamıyorum. Arkadaşlar hiçbir şey alamıyorum. Evet tamamdır. Giy giy giy. Abi. İç çamaşırım gözüktü. İç çamaşırım gözükecekti. Oh be. Oh, oh be. Kanka geliyorum. Hu hu. Hadi kanka bunu başarabilirim. Tamam. Ehliyetim yok ama sen öldün. Evet. Hadi kanka gidelim. Ne oldu? Bilmiyorum. Kanka ne oldu? Kanka. Efendim. Lan uçan motoru ve şeyi gitmiş. Neyi? Ne? Neyi? Bak. Anam doğru. Aa! Ah. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Anam. Lan ben şimdi bunları iyileştireceğim şimdi. Sabahtan beri.